Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Bakalım bu bölümde neler yaşanacak. Analize geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emanet dizisinde en son Seher'i İkbal Yılanı'nın hamlesi yüzünden merdivenlerin dibinde yatarken bırakmıştık. İkbal Yılanı hırslarına ve öfkesine yenildikçe hata üstüne hata yapmaya devam ediyor. Diğer yanda ise bütün bir akşam yemeği boyunca artık unuttuğum birçok şeyi hatırlıyorum, düşüncelerim daha berraklaştı diyen Ziya abinin Seher'in merdivenlerden düşmesi sayesinde Kevser'in ölümüyle ilgili olan anısı tekrar gün yüzüne çıkacak ve İkbal Yılanı'nın Seher için kazdığı her kuyuya zaman içerisinde kendisinin düştüğünü göreceğiz bundan sonra. Ancak artık kriz geçirmeden daha kontrollü hareket edebilen Ziya abi bir müddet sesini çıkartmasa da Ziya'nın bakışlarındaki şüphenin korkusu İkbal Yılan'la yetecek. Öte yandan oynadıkları koklama oyunu esnasında daha ilk andan Seher olduğunu anladığı ama oyun bahanesiyle en sevdiği kokuyu doya doya içine çekebilmek için ne olduğunu anlayamadım numarası yapan son model sevdalı Yaman'ımız sevdiceğinin kokusunun hayaliyle odalarında heyecan içinde dolanırken duyduğu çığlık sesiyle fırlayacak ve Seher'i yerde baygın bir şekilde bulacak. Derhal hastaneye götürdüğü Seher ilk müdahalenin ardından gözlerini hastane odasında açacak ve karşısında koca devini bulacak ve koca devinin nasıl oldu bu olay, nasıl düştün sorusuyla düşme anını hatırlamadığını fark edecek. Yani kısacası Seher hafızasını tamamen kaybetmese de bazı küçük detayları hatırlamakta zorlanabilir diye düşünüyorum. Ancak bu sayede Seher için endişelenen ve resmen vuslat anını oldu bittiye getirebileceğini sanan Yaman, İkbal Yılanı'nın hain müdahalesi sayesinde daha özenli davranmaya başlayacak. Bu iş gerçek bir balayında bozuldu ve daha özenle hazırlanmış gerçek bir balayında toparlanmalı diye düşünmüş olmalı ki senaristimiz. Yaman'a vuslatı haram etmek için Yusuf Başkan'ı bütün bir akşam Hacı Yatmaz bebeği gibi döndürdüler ortalıkta. Bu hafta Yaman ve Seher'in tatlı aşkları ve bu aşk sayesinde gelişecek olan romantik sahnelerle geçecek yine çok şükür. Bu arada Fırat'ın tüm söylediklerine rağmen sırf Seher ve Yaman aşkına özendiği için Fırat'a olan duygularını görmezden gelmeye devam eden Neslihan, Bora'ya inanmaya devam ediyor. Yakın bir zamanda Bora ailem diye tanıttığı sahte ailesini Adalet abla ve Neslihan'la tanıştıracak, ardından konakta bir söz bile yapacaklar kendi aralarında. Neslihan gerçek hislerini ve Bora hakkındaki gerçekleri görmezden gelmeye devam ederse kendisini çok daha üzücü sonuçlar bekliyor olabilir. Peki sizce İkbal Yılanı'nın Seher'e yaptığı şeytani hamleyi gören birisi olmuş olabilir mi? Yoksa İkbal Yılanı bu kötülükten de kolayca kendini sıyırabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Emanet dizisiyle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.